Herkese merhaba, ben Belçim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle uzun zamandır beklediğiniz ve kabul ediyorum benim de birazcık beklettiğim bir projeyi paylaşıyor olacağım. Rattan sepet yapacağız. Rattan sepet, yani şöyle YouTube'a bir baktığınız zaman zaten böyle bir, bir dolu demeyeyim ama bir takım videolar göreceksiniz rattan sepet yapımı ile ilgili. Ben bu, buna merak saldığımda da zaten rattan projelere bakıyordum. Ve aklıma size sadece sepet örmeyi göstermekten ziyade aslında formlu bir şey göstermek istedim. Ve elma sepet, elma şeklinde sepet, aynı zamanda yaprak yapılışını göstermek istedim. Çünkü YouTube'a baktığım zaman böyle bir içeriğin olmadığını gördüm. Umarım hoşunuza giden bir içerik olur. Aynı zamanda yaprak yapımının da daha detaylandırılmış videosunu da yüklemeyi düşünüyorum. Çünkü size ilerleyen zamanlarda yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Umarım keyifle yapacağınız, keyifle izleyeceğiniz bir proje olur. Öncelikle işe rattan korları e, su dolu bir kovanın içine koymakla başlıyoruz. Bu su biraz böyle e, ılık olması gerekiyor ve on beş dakika bekleyeceğiz. Böylece rattan korlar iyice yumuşayacak ve sepeti örerken e, bize kolaylık sağlayacak. Hemen ardından da çıkardığınız rattan korları yaklaşık yirmi beş otuz santim boylarında e, dört dört toplam sekiz parça olacak şekilde kesmeniz gerekiyor. Hatta on parça kesmeniz gerekiyor. Sebebini birazdan göreceksiniz. iki taneyi kenara ayırıyoruz ve sekizliyle başlıyoruz. Öncelikle dört dört grupladığınız rattan korlarınızı şöyle ortadan ikiye güzelce bir bükün ve orta yerlerini bir bulun. Hemen ardından da dörderli grupladığımız rattan korları birbirlerinin üzerine koyuyoruz. Artı şeklinde. Bunu koyduktan sonra bu projenin bence en e, sinir bozucu mu desem, zor mu desem kısmı başlangıç kısmı. Başlangıç kısmını başardığınız anda projenin devamı geliyor zaten. Uzun olan rattan koru dörtlü e, grupladığım e, bir grup rattan korun altına e, geçiriyorum ve e, bir üstten bir alttan gidecek şekilde dolamaya başlıyorum. Yani daire çiziyorum devamlı. Öyle düşünün.
Bu şekilde yaklaşık üç sıra gittikten sonra bu sefer, e, mesela bir önceki sırada, e, alttan geçtiysem şimdi üstten geçeceğim. Bu sefer de üç sıraya yakın bu şekilde yapıyorum ki bir alttan bir üstten görüntü meydana gelsin diye. Bu şekilde üç sırada gittikten sonra bu sefer dörderli olarak grupladığım rattan korlarımı ikişerli ikişerli ayırıyorum. Ve bir alttan bir üstten, bir alttan bir üstten şeklinde, e, sepetimi örmeye başlıyorum. E, bir sıra tamamladıktan sonra, bir ya da iki sıra tamamladıktan sonra araya iki adet daha rattan kor takmam gerekiyor. Şimdi, e, normalde sekiz taneydi ikişerli gruptan. E, iki, dört, yani bir, iki, üç, dört tane, e, paketim var, öyle düşünün. Şimdi beşinci paketi takmak durumundayım çünkü rattan korlarda, yani sepet örgüsünde tekli sayı olması gerekiyor. Nasıl anlatabildim mi bilmiyorum ama bunun sebebi de yani o sepet örgüsünü devam ettirebilmemiz için, o görüntüyü, hani bir alttan bir üstten görüntüsünü elde edebilmemiz için tekli sayı olması gerekiyor. Yoksa, e, aynı şekilde birbirini tekrar eden, e, bir görüntü elde edeceğiz. Bu da sepet görüntüsü vermiyor bize. Bu arada, e, sepet yaparken, e, araya, e, işte bir şey, e, bu, bu benim şu an yaptığım gibi araya, e, bu, e, rattan kordan sokacağınız zaman, e, aralarını böyle, e, kalem, e, ucu hafif, e, sivrice bir şey ya da tığ ya da şiş, o tarz bir şeyle açıp, e, oradan sokarsanız daha rahat, e, gireceğini göreceksiniz. Evet, ekstra rattan korları da araya ekledikten sonra nerede kaldıysanız, mesela işte alttan geçmeniz gerekiyorsa o şekilde, e, yeni çubukların altından geçin, alt üst alt üst sepeti örmeye devam edin. Diyelim ki, e, o metrelik rattanımız bitti. Şimdi onun ucunu güzelce kesip tekrar aradan sokacağız belli olmayacak şekilde.
Ben e, projenin en çok sanırım bu kısmında zorluk çekiyorum. Yani o kalan e, parçayı e, saklamakta biraz sıkıntım var. Onu e, birkaç proje sonra çözeceğime inanıyorum. Benimkiler biraz aralardan gözüküyor çünkü. Olsun, yine de el yapımı olduğu için el yapımı her türlü hatayı kaldırır. Bunu unutmayın. E, siz de yani mükemmeli aramayın benim gibi. E, işe devam edin muhakkak. E, devamında da aynı şekilde tekrar araya e, rattan kor çubuğunu sokup örmeye devam ediyorsunuz. E, bir e, tavsiyem, yüzey üzerinde döndürerek e, aralarından geçirip örerseniz daha sıkı e, ve daha kontrollü örme sağlıyorsunuz. Bu da bir tavsiyem olsun. E, yaklaşık alt tabanı dokuz buçuk on santim olduktan sonra ben alt tabanını bı-, bıraktım ve e, kalan çubukları yukarıya doğru hafifçe eğdim. Böylece sepet e, formuna sokmaya çalıştım. E, bu arada bir e, tiyosu daha var. E, ördüğünüz kısım altta kalacak şekilde çeviriyoruz. Yani e, sepetin iç kısmında bütün kötü ve pis görüntüleri sepetin iç kısmında bırakacağız. E, sepeti örmeye devam ediyorum. Tek farkla bu sefer yukarıya doğru çıkıyorum. Yani sepetin e, artık formunu oluşturmaya başlıyorum. E, ve devam ediyorum. Örmeye devam ediyorum. Aralardan geçiriyorum. Aynı şekilde ta ki nereye kadar? E, son uç noktasına gelene kadar. Sepetinizin bittiğine kanaat getirdikten sonra uçlarını, yani uçlarda kalan rattan korları aynı boyutta kesin ve daha sonra birbirlerine denk gelecek şekilde kıvırarak, e, katlayıp aralara, e, rattan korun kalan parçalarını yerleştiriyoruz. Böyle gökkuşağı gibi birbiri ardı sıra yerleştirmeye devam ediyoruz.
Evet, böylelikle sepetimizin alt tarafı bitti. Şimdi kapak kısmını yapacağız. Kapak kısmına başlarken de yine aynı şekilde başlıyoruz. Ee, sepeti yaptığımız gibi e, dört dört toplam sekiz e, çubukla başladım yine. Ee, bir önceki sefer yaptığımız gibi işlemleri tekrar ediyoruz. Burada örerken dikkat etmeniz gereken şey, arada kontrol edin. Kapağın artık e, sepetin alt kısmına tam oturduğu anı yakaladığınızda e, kapağın e, kalan rattan korlarını kıvırıp artık biraz aşağıya doğru, yani o kapak formunu vermeye doğru örmeye başlayabilirsiniz. Bu arada şöyle bir şey var. E, tam bir elma formu verebilmek için aslında e, alt sepetin e, biraz daha alt tarafının dar olması gerekiyor. Ben orada biraz bir yanlışlık yapmışım. Bir sonraki sefer yaptığımda onu tekrar bir düzeltmeyi düşünüyorum. E, yani şunu söylemek istiyorum aslında. F-, e, sepet formunu verirken yukarıya doğru gevşek bırakırsanız, yani gevşek örerseniz, e, yukarı taraf gevşek kalıyor. Yukarıya doğru sıkarak örerseniz biraz daha böyle ovalimsi, elmamsı bir şekil alıyor. E, bunları gözeterek örün. E, böylece kendi istediğiniz formu ortaya çıkarabilirsiniz.
Evet, son olarak da yaprak detayını yaptım. Ee, yaprak detay, detayını yapmak da oldukça kolay. Ee, şimdi bu şekilde anlatırken e, nasıl ifade edebilirim bilemiyorum ama izlemeniz tabii ki e, size detayları aktaracaktır. Ama yine de şunu söylüyorum. Ayrıca ekstra olarak da bir yaprak yapım videosu çekeceğim. Ee, yaprak yapımını tamamladıktan sonra da e, sepetin üst kapağına aralardan geçirerek ekledim ve böylece sepetimiz tamamlandı.
Ve kanalımı desteklemeyi unutmayın. Eğer beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı, yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Hepinizin yorumlarını, beğenilerini bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.